Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Teyzem tavuk haşlamış. Dedik ki hep birlikte Arap aşı çorbası yapalım, içelim diye. Biz de hazırlanıp teyzemlere gitmek için yola çıkıyoruz şimdi. Otobüsten indik. Şimdi teyzeminkilerin dükkana doğru gidiyoruz. Beni kameradan görmüştür şimdi. İnşallah.
on iki. O da yazar orada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Evet, merhabalar. Teyzem de buradaymış.
Düzgün bak şeye koyuyorlar. Merhabalar.
YouTube'a. Sen bize abone oldun mu?
Yemek yerlerinde.
Abone oldun mu? Tamam, şimdi seni abone yapalım.
Seni abone etmeye geldiler.
<laughs> Tamam, ben yaparım şimdi.
Bir şey olmuyor beğenir. Helvayı almayın.
Emin Kaan da buradaymış. Herkese merhabalar de. Merhabalar de.
Allah bereket versin.
Desene.
Merhabalar.
Sağ olasın.
Nasılsınız de.
Nasılsınız?
Hı. Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Betül de buradaymış. Betül merhaba. <laughs>
Ondan yenerim buralarda.
Ee, anlatın. Nereye gittin Emin Kaan?
Ondan sonra bir suda su gördüm, oynadık ama içine battım ben.
Ne yaptın?
Suyun içine. Suyun içine battım.
Hmm, basma suyun içine, hadi bakalım.
Benim botlarım var. Ben karların üstüne basıyorum. Ben de suyun üstüne basıyorum. Ben karı çok seviyorum. Ben yok yok bana bana
Hadi el salla Emin Kaan.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Teyzem dükkanda kaldı. Birazdan eşi gidecek. Annem arabaşı yapmaya başladı. Tencereye önce suyunu koydu.
Balık olacak.
Ilık olacakmış. Un kavrulmadan mı oluyordu?
Hı. Şu önce döküldü herhalde de göz kararı düzgün. Onu da yavaş yavaş bunu sadece stop olmuş.
Hı. Biraz daha un ekledi annem üzerine. Şimdi bunu önemli olan düzgün karıştırmak.
Hı. Top olmayacak şimdi.
Güzelce çırpılacak. Muhallebiden biraz daha kıvamlı kıvamda olacak.
Evet. Kaynayacak. Pişireceğiz. İyice pişir.
Sonra çorbasını mı yapacağız? Suyunu.
Hı hı.
Tavuklu suyunu. Önce hamuru. Şimdi biraz koyulaşıncaya kadar karıştıralım. Evet. Biraz kaynamaya başladı sanırsam ve kıvam almaya başladı. Bu kıvamda mı olacak anne?
İşte şimdi kaynamaya başladı. Pıt pıt pıt. Göz göz olacak şimdi.
Hı hı.
Bak şimdi onu. Bak şuraya çek.
Hı.
Böyle pişireceğiz biraz. Un kokusu kalmayacak.
Hı, kaynaya kaynaya o koku gidecek herhalde.
Hı, kısık ateşte ağır ağır böyle karıştıracak.
Yoksa dibi tutar.
Dibi tutar, hem çiğ kokmayacak işte. Hamur biraz sararacak.
Tamam. Işıktan sarı gibi gözüküyor ama daha olmadı. Maharet bunu böyle sürekli karıştırabilmekte.
Tabanını suyunu ıslatacağız.
Hamur, dökülen hamurun yapışması böyle içinden daha kolay çıksın diye.
Yapışmasın diye. Fazlasını atayım. Tamam. Birazdan yapacağız.
Tam bu kıvamda olacak, böyle fokur fokur edecek. Işığı da aç anne, artık gördük rengini. Şimdi tepsiye dökülecek değil mi anne?
Hmm.
Tamamdır. Tepsimiz de burada. Dökülmeyi bekliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, tepsiyle buluştu. Fazla mı geldi? Bir tepsi daha çekecek demek oluyor bu.
Bu şimdi donacak burada. Tamam.
Bu donarken çorbasını yapacağız biz de. Duman üstünde ha. İçin, tavuklu çorbası için yağ, sonra salça.
Bunları kavuram. Daha sonra etini katacağız.
İçeride karıştırdık, sonra sobanın üstüne aldık salçamızı.
Sonra tavuğun suyunu ekledik.
Aslında bu kaz etinde olur da şimdi köyden köy tavuğu gelmiş, ondan yaptık.
Şimdi bu biraz kaynaya koysun sobanın üstünde. Soba da çok güzel yanıyor. Şuradan çekeyim. Oh, gürül gürül. Bu burada kaynasın. Biz bir yandan da tavukları didelim.
Biz zoba da yaparız de. Tüplü yapmayız de.
Dedim. Tavukları şimdi içine atıp bir daha kaynayacak herhalde.
Baharat koyacağız.
Ne koyacaksın?
Kırmızı biber, karabiber. Yeterli bu. Tamam. Kaynasın, üstüne dökeceğiz.
Şimdi yan bir kesmiş. Şimdi dik dik kesiyor. Yenmesi daha kolay olsun diye değil mi? Hani soğudu.
Evet.
Birazdan hazırladığımız çorbayla birlikte yiyeceğiz. Çorbamızın kaynadığı. Şimdi sunum zamanı ve yeme zamanı. Evet, soframızın son hali teyzemin yaptığı turşularla birlikte arabaşını artık yiyeceğiz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.